Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün arabayla drift oyunu oynayacağız. Oyun gerçekten güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Ben oyunun linkini sizler için açıklamalar bölümüne bırakacağım. Evet, şöyle saniyeli bir oyun arkadaşlar. Yaklaşık 49 saniyemiz kaldı. Evet. Şöyle drift yaparak ilerliyoruz. Şöyle 35 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Ben oyunun açılışını yapacağım diye onu 15 saniye kaybettim. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdiye kadar önemli bir hata yapmadık. Evet. Şöyle 5 saniye kaldı. Oo. Oyunun açılışını yapacağım diye 15 saniye kaybettik arkadaşlar. O yüzden böyle oldu. Bu sefer bir daha deneyelim bakalım. Geçebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Hazırız ve başlıyoruz. 1 dakika 27 saniyemiz var. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. 1 dakikamız kaldı yaklaşık. Oo. Çok kötü çarptık. Burada bir 5-6 saniye kaybettik arkadaşlar. Bakalım bitirebilecek miyiz? Evet. Son 20 saniye. Finish gözüktü arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, hazırız. Devam ediyoruz. 2 dakika 24 saniyemiz var. Evet, yeni bir yol. Yeni bir yarış arkadaşlar. Bakalım şimdi neler yapacağız. Yeni videolar kanalımıza geliyor arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarak videolara daha kolay ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. 1 dakika 48 saniyemiz var. Evet, hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Oo, çok keskin bir viraj. Evet. Evet. Şöyle. Hemen açısını değiştirelim arkadaşlar. Oo. Kaza yaptık. 52 saniyemiz var, 50 saniyemiz var. Bakalım neler yapacağız daha. 35 saniye kaldı. Ve finish gözüktü arkadaşlar. Yarış bitti. Evet. Ana menüye dönüyoruz. Evet, yolu değiştiriyoruz arkadaşlar. Ya da aynı yolda mı oynayacağız? Aynı yolda bir daha oynayacağız galiba arkadaşlar. Deneyelim. Yıldız 3 yıldız almamız mı gerekliydi acaba kilidin açılması için? Bir kere daha deneyelim bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu sefer daha dikkatli olmaya çalışacağım. Evet, az önce çok zaman kaybettik.
Evet. Oo. Gayet iyi arkadaşlar. Evet. 1 dakika 17 saniyemiz var. Hiç fena gitmiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Ve finish gözüktü. Yarış bitti. Ana menüye dönüyoruz arkadaşlar. Kilidi gene mi açamadık? Son bir defa deneyelim. Bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kendi rekorumuzu kırabilecek miyiz? Hazırız. Ve başladık arkadaşlar. Şöyle drift yaparak devam ediyoruz. Oo. Bu sefer biraz daha hızlı olacağız. Biraz daha hızlıyız. Evet. Oo, süperdi. Süper bir şekilde kurtardık oradan. Evet.
Şöyle. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Finish'e az kaldı. Ve finish gözüktü arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.